Kaza gece saatlerinde Kalıcı Konutlar 1. Bölge 1. Düzce Bulvarı üzerinde meydana geldi. Kalıcı Konutlardan şehir merkezi istikametine gitmekte olan Mustafa Keser idaresindeki 34 LP 6470 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak ağaca çarptı.
Şu tarafa doğru gidiyor. Bunlar direkt oraya çarptı. Ağaç niye nereden geldi? Onu anlamadım ki. Altlarda dal var mıydı acaba? Ağaç var mı dal? Çarptı ya ama çarptı.
112 servisinde hastaneye kaldırılmış. Tamam. Ayrıca belediye görevlileri, temizlik görevlilerine gecelerin için yola yağ dökülüp, bir malzeme dökülsün bakalım var mı?
Çarpma sonrası araç hurdaya dönerken sürücü Mustafa Keser'le birlikte Cem Yücedağ ve Göksun Danışmaz yaralandı. Yaralılar 112 sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Düzce Üniversitesi Hastanesi acil servisine kaldırılarak tedavi altına alındılar. Kazayla ilgili olaraksa inceleme başlatıldı.